Kıymetli Şenkayalı hemşehrilerimiz,
Hemen Emrah Şenkaya Taşkolu da böyle konuşlar.
Erzurum'umuzun gönlüne taht kurmuş, teşrif ettiler. Şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Valim. Sayın Genel Sekreterim, Genel Sekreter Yardımcım, kıymetli Şenkayalı hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları, Şenkaya ilçemiz toplu...
İlçemizde bugün birbirinden farklı alanlarda yapılan çalışmaları görüyoruz. Bu çalışmaların baş mimarı Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen Başkanım olmak üzere emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Bizim dertleriyle dertlenen, çözüme kavuşturmak için tüm gayretlerimizle çalışmaktan yorulmayan bir aileyiz.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, hizmet yolunda 18. yılımız. Amacımız ilçemize hizmet etmekti. Amacımız milletimize hizmet etmekti. Kademe kademe şu anda Allah'ın bize bu görevi nasip etti. Bu görevde başta Sayın Valim olmak üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma, Sayın İl Başkanıma teşekkür ediyorum. Sayın Valime devlet yatırımları açısından her müracaat ettiğimizde, kendisine danıştığımızda tam desteğini aldık. Ve ajanslarda ve bakanlıkların yatırımlarında önümüzü bürokrat engelinden açarak ilçemize kazanımlarını kazandırdı. Kendisine teşekkür ediyorum. Biz ortaklaşarak öğretmen evimizi hizmetimize açtık. Bunun yanında 31 milyonluk şu an burada hükümet konağı, belediye binası ve kaymakamlık olup gelmeyecek olan hizmetlerden biri doğalgaz geldi. Ne mutlu bize ki şu an doğalgazımızı yakıyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sıcak asfaltla tanışmayan köylerimiz sıcak asfaltla tanıştı. Meralarımız su.
Niceleri geldi, neler istediler. Sonunda dünyayı bırakıp gittiler. Sen hiç gitmeyecek gibisin, değil mi? O gidenler de hep senin gibiydiler. Malumunuz biz bu yere ve bu zamana misafiriz. Zaman uçuyor, tarih işliyor, ömür ırmağı akıp bizden uzaklaşıyor. Zaman karşısında. Biz de geçip gidiyoruz, geçip gideceğiz. Başlarımız er ya da geç öyle bir hale gelecek ki görenler bu başta hiç göz yokmuş diyecek. Çalışmaktan başka bir şey yoktur derler. Eser bırakmak için de çok çalışmak gerekmektedir.
Gurur duyuyor. Şenkaya seninle gurur duyuyor. Gurur duyuyor.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Tabii kıymetli, bizim çok kıymetli valisi. Birçok valiyle çalıştık. Birçok valiyle tanıştık. Tanışmaya devam ediyoruz. Bunu gerçekten ifade ediyorum. İyi bir devlet adamı, iyi bir hizmet erbabı, iyi bir halk ve devlet adamı, devletle milleti kaynaştıran bir vali. Ben tekrar hürmetle selamlıyorum valimi. Almış eline bir şeyler söylüyor. Ya bu devlet görevlisi, dedim ki ne yaptık biz bu şehre? Sayın Valim, şehre ve kıymetli şehir halkımız, sadece kırsalda yaptığımız hizmetlerin bedeli 221 milyon 209 bin TL. Yani eski parayla 221 trilyon. Arkadaşlar dile kolay. Şehre para akmış. Ne yapmışız? Şöyle Şenkaya BSK asfalt yapmışız. 19 42 kilometre. Nerelere yapmışız? Köşk Dolunay grubu 19 kilometre. Sındıran İkizpınar 2,5 kilometre. Paşalı grubu 14 kilometre. Aşağı Baklaşlı, yukarı Baklaşlı 7,5 kilometre. 36 tane gölet yapmışız. 10 tane de sulama tesisi yapmışız. Hangi köyler bunlar? Akşam bir taşla ilçe falan değil, doğal gaz gelmiş, doğal gaz. Ya bunu gelmesine vesile olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı benim en ücra ilçeme de doğal gaza gidecek diyordu. Geldi mi? İşte geldi.
Canlı hayvan oldu ilçemizin OSB'sini tamamlamışlar. Ben kendimden yapamazdım. Kardeşimizin başını okşarsak, bir kardeşimizin bir derdine melhem olabilirsek ne mutlu bize.
Bir araya getirsin ve inşallah bizler de siz kıymetli hemşerilerimize, siz kıymetli Şenkayalılarımıza hizmet edelim. Ne mutlu bize. Büyükşehir Belediye'miz Türkiye'de 81 vilayette ben eminim ki kırsal alana en çok hizmet yapan belediye. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçekten kendisini kutluyoruz Sayın Mehmet Sekmen Bey'i bütün ekibiyle beraber. Her yıl neredeyse 1000 kilometreye yakın sıcak asfalt yapan bir Büyükşehir Belediyesi. İlçe belediye başkanlarımız. Hepsini kutluyorum. Yavuz Bey'i de kutluyorum. Burada gerçekten vallahi Şenkaya için böyle sürekli kapımızda, onu söyleyeyim bak kapımız gidiyor. Ve güzel işleri de imza atıyoruz. Bu arada hakikaten Sıtkı Alp hocamı da ben de minnetle ve saygıyla anıyorum. Tabii meşrebi ne olursa olsun herkesi kucaklamaya büyük gayret ediyoruz ve herkesin emrindeyiz. Bunun somut örneklerini de zaten gözlemliyorsunuz. Biz organize sanayi bölgesinin baktık ki yürümeyecek. Ben dedim ki Sayın Başkanım burayı biz devralalım ve beraber yapalım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım tabii vizyoner etmeden Büyükşehir imkanlarıyla altyapısını yapınca bakın 19 tane fabrika birden yapıldı. Horasan'da da neden bunları anlatıyorum? Değerli kardeşlerim, işsizlik sorununu çözmek en büyük gayemiz.
ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Kıymetli protokolümüze teşekkür ediyoruz. Kıymetli Şenkayalı hemşehrilerimize misafirperverliğinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.